Cenazelerin kabre konması. Cenazeyi gündüz gömmek müstehaptır. Cenaze kabrin yanına getirilip yere konmadan cemaatin oturması mekruhtur. Cenaze kabre konulacağı zaman bir iki kimse kabre inerek kabrin kıble tarafından cenazeyi tabuttan olduğu gibi alırlar. Kıbleye doğru kabre indirip sağ tarafı üzerine yatırırlar. Yatırırken Bismillahi ve billahi ve ala milleti Resulillahi derler. Kefen baş ve ayak tarafından bağlanmışsa çözerler. Kadını kabre kendi mahremi indirmesi evladır. Bundan sonra kabir toprakla örtülmeye başlanır. Bu arada Kur'an'ı güzel okuyan birisi tarafından Yasin, Tebareke, İhlas, Muavvizeteyn ve Fatiha sureleri okunup ölünün ve ehli imanın ruhlarına hediye edilir. Cemaatin hemen dağılması uygun değildir. Bir müddet durup ölmüş olan müminin ruhunun mezardaki yerine ünsiyet etmesi, sual meleklerinin suallerine kolayca cevap vermesi için dualar edilmesi güzeldir. Resulullah Efendimiz bir cenazenin defnini müteakip hemen dönmez, bir müddet kabrin başında durur ve cemaata hitaben, kardeşiniz için Allah'tan mağfiret isteyiniz ve kendisine temkin ihsan etmesini dileyiniz. O şimdi sual görecektir buyururlardı. Cenazeyi taşımak ve kabri kazmak için ücretli adam istihdam etmek caizdir. Bir kimsenin beni filan zat yıkasın veya cenaze namazımı kıldırsın veya kabre koysun diye yapmış olduğu vasiyetine uyulması mecburiyeti yoktur. Varisler bu vasiyete razı olurlarsa o takdirde uyulma mecburiyeti hasıl olur. Cenazeyi kabre koyarken hazır bulunanların kabre üçer kürek toprak atmaları müstehaptır.